Atım şurada otlaya dursun der gibi geziniyorlar bunlar da hep birlikte. <laughs>
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Minasan. Genki desu ka? <laughs> Evet arkadaşlar. Shinjuku'dayım. Ve bugün Halloween Day. Hep beraber sokakları gezeceğiz. Bakacağız neler oluyor, neler bitiyor. Japonya'da, Tokyo'da Halloween gecesi nasıl oluyormuş bir görelim bakalım. Ha. So. <laughs> Şu şeydi ya, Çekçen'in filminde vardı o. Çekçen alnındaki yapışkanı çıkardığı zaman bunun çok böyle feci dövüşüyordu. Zıplıyorlardı falan böyle Afrika'da. O galiba. Ya da başka bir karakter ama ben onu hatırlıyorum yani alnına böyle kanji karakterleriyle yazılan bir şey. Shinjuku her zamanki gibi yani bildiğimiz gibi. Canlı, akıyor. Biraz da kalabalık normale göre. İlerleyen saatlerde muhtemelen daha da kalabalık olabilir. Ekstradan güvenlik noktaları bayağı bir kurmuşlar bugüne özel. Şöyle polis noktaları, yönlendirme noktaları koymuşlar. Bir sürü fotoğrafçı, kameraman gelmiş. Yani bayağı bir hareketli yani. Her zamankinden fazla. Buradaki ablalarımız da her zamanki gibi işindeler, işinin gücündeler. Maid kafeler işte biliyorsunuz yani. O yüzden yüzlerini saklıyorlar. Zaten hizmetli elbisesi giyiyorsa erkek oluyorlar. Diğerleri kadın olabiliyor. Emin olmamakla beraber <laughs> kontrol etmeniz lazım arkadaşlar.
Burada böyle karakter takılan arkadaşlar var. Normalde tabii burası daha kalabalık oluyor. Kabukicho önü burası. Burası da normalde açık oluyor ama bayağı yani partilemesinler, takılmasınlar, burada birikmesinler diye kapatmışlar yani. Hani bayağı bir çünkü şey yani kontrol altına almaya çalışıyorlar. Şurayı kapatılır mı ya? Ne güzel koskoca alan. Bırak insanlar eğlensin. Şeyden korkuyorlar işte. Yani şu an hani Güney Kore'de bundan 2 sene önce mi, 3 sene önce mi bir izdiham olmuştu. Ondan korkuyorlar. Yani o izdihamda 130 kişi falan ölmüştü. Bayağı pisi pisine gitmişlerdi yani. Hani tamamen bir panikten ötürü bir şeyler olmuştu ve birbirlerini ezerek insanlar kalabalıktan dolayı, aşırı bir kalabalık, ezerek öldürmüşlerdi yani. Ondan dolayı burada da korkuyorlar. Bayağı bir önlem alıyorlar. Evet, şöyle bir turlayalım. Devam. He, bu arada ben de Tiger oldum. <laughs> Bilen bilir. Yani aşırı böyle bir özen göstermedim. Tuğçe şey almıştı işte. O Tuğçe aldı bunu. Orijinal şey Disneyland'ın giysisi. Abimiz takılıyor. Don Quixote mağazasındaki satılan kostümlere bakayım dedim. Ve bayağı bir şey varmış. Böyle at kafası var. Böyle noodle yiyen üstünden asılmış gibi gözüken bir şey var. Panda kafa var.
Doktor elbisesi, öğrenci elbisesine benzer bir şey, ilkokul elbisesi. Şöyle namaz <laughs> kılan bir abi. <laughs> Ne olduğunu çözemedim. <laughs> Yani değişik değişik şeyler var. Burada da o sokakta görmüştüm. Zıplayan şey işte. Kamera nereye gösteriyor ya? Heh. Zıplayan şey şu. Sonra polis şeyi. Başka başka. Böyle bir sürü şey de var ya. Normal maskeler. Baya baya bir sürü şey var ya. Pokemon'ların full giysisi böyle hani tulum şeklinde. Şöyle değişik korkunç maskeler de var. Ya da böyle Pokemon'daki balık var. Ne olduğunu unuttum şimdi. Kafana takıyorsun. <laughs> Çok komik oluyor ama. Böyle 4-5 kişi takınca böyle balık sürüsü geziyormuş gibi oluyor. Burada böyle biraz daha egzotik, daha böyle <laughs> seksi şeyler var diyeyim yani. Hizmetçi kıyafetleri falan böyle. Değişik değişik şeyler. Çok fazla çekmiyorum çünkü yani insanların yüzünü göstermemem gerekiyor. O yüzden sadece buraları gösteriyorum. Ya da böyle cosplay yapmak isteyenlere. Bayağı bir seçenek koymuşlar ya. Çiftler için falan da var. Her şeyden var. Yani özetle Don Quijote her zamanki gibi yenilikler yapıyor ve bir şeyleri değiştiriyor. Alternatif şeyler sunuyor. Abi Ghostbuster karakteri giymiş ya. Çok iyi ya. Hey. Ghostbuster. <laughs> Just this. <laughs> Not like you. <laughs> Hemen arkadaşımıza Ghostbuster çorabımı gösterdim. Güldü. Dedim senin gibi değil ama ucundan da olsa hayalet avcılarını severiz yani. Bakın şurada sanki kurbağalar var. Evet, kurbağa ve Zaydek var. Herkes onları çekiyor. <laughs> Kawaii ne?
Yamete kudasai. Bir Stormtrooper var şurada da. Zombiler atağa geçti. Halkın arasına karıştı. Ablanın maşallahı var. Ya da abi, bilmiyorum yani hani. <laughs> Herkes onunla fotoğraf çekiliyor. Ya ne bileyim, bu da böyle bir daldaşak geziyor. <laughs> Ama yani şununla gezmek de marifet ister yani. Hani şey ister, ne derler ona, böyle daşak ister. <laughs> Hay Allah'ım ya. Her geçen dakika daha böyle komik bir şeyler görüyorum. Bu da böyle geziyor ortalıkta. Sanki uzaylı kaçırmış gibi onu. <laughs> Dolanıyor ortalıkta. Herkes elbisesini, giydiği şeyini gösterme peşinde. Herkes de fotoğraf çekiliyor. Komik ama işte ya. Güzel, değişik. Luigi ve Mario arkadaşlarımız burada. Şu adam ünlü herhalde ama bilmiyorum kim. Ve gösteri başladı.
Bu adamın kim olduğunu bilen varsa söylesin arkadaşlar. Bayağı kaslı geziyor yani. 10-15 kişilik grupla, ışıklarla, kameralarla. Yani kim bu ya? <laughs> Şöyle yakından görebilirsem. Şu elinde bayrak tutanla diğeri muhtemelen ünlü. Kim bu adam? Bu adamlar kim? Bayağı yani ekiple geziyor yani. 20 kişi var ya arkasında. Rahibe ablamız. Yırtmaçlı. <laughs> Arkada da Joker kostümleri falan filan. Ya birkaç tane böyle iyi karakterler var işte bu hayalet avcıları gibi. Herkes onlarla fotoğraf çekiliyor. İyi yapanlarla. Ya da çok aşırı seksi olanlarla da <laughs> çekiliyorlar. <laughs> Çok komikler ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bir arkadaşla tanıştım burada. Kendisi, ismin nedir?
Vlad.
Fuat. Tanıştığımızda ilk başta İngilizce konuşuyorduk. Sonradan Türkçe konuşmaya devam ettik. Çünkü arkadaşımız bir poligot. <laughs> Kaç dil konuşabiliyorsun?
Doğru. Dört dil konuşabiliyorum en az ve iki tane daha.
Oo, harika. İki tane daha. Hangi dilleri konuşabiliyorsun?
Ukraynaca, Rusça, İngilizce, Türkçe, biraz Fransızca ve Çince.
Çince. Oo. Benim Çince bildiğim tek şey şişi.
Şişi. 谢谢, 谢谢.
Anlamı neydi unuttum. Ha, şiye şiye.
<laughs> Thank you. It means thank you.
Görüşürüz demek miydi? Neydi?
Thank you. It means thank you.
Thank you muydu ya?
Right.
Unutmuşum. <laughs> Ben birazcık İspanyolca ama çok az. Türkçe, İngilizce ve N4 seviyede Japonca.
Japonca. Yes.
Evet.
Güzel.
<laughs> Konuşabiliyorum. Ne iş yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Ne zaman geldin?
Bir ay önce geldim. Önce Çin'de yaşıyordum.
Uzun zaman Çin'de yaşıyordum ve buraya bilet aldım, geldim, taşındım. Öyle.
Çin'den buraya.
Evet, doğru.
Şangay'da falan mıydın yoksa daha farklı bir yerde mi?
Guangzhou, Shenzhen, Shanghai. Evet.
Aa, bayağı gezmişsin.
Evet. Yeah.
Nereleri gezdin daha önce?
Kanada yaşıyordum.
Hmm.
Kanada'dan önce Türkiye'de yaşıyordum. Ve Ukrayna'da doğdum.
Ya Kanadalısın o zaman.
Ukrayna'da. Yani Ukrayna'da doğdum, Ukraynalıyım.
Ukrayna'da. İyi, güzel valla. Öyle random bir sohbet oldu arkadaşlar. Şaşırdım çünkü arkadaşlar burada oturup dinlenirken böyle tanıştık, sohbet ediyorduk ve bir anda İngilizceden Türkçe'ye geçiş yaptık. Ne yapıyorsun peki bugün burada?
Bugün arkadaşlarla buluşacağım.
Buluşacaksın.
Ve bara gideceğiz, izakaya gideceğiz. Sonra bakalım.
Oo. İyi, güzel planlarım var. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür.
İleride yine karşılaşırsak konuşuruz. Bir Instagram falan alırız, takipleşiriz.
Teşekkürler.
Sağ ol sohbet için. Evet, Oyuncaklar filminden karakterler de burada. Ve roket takımı da burada. Evet. Ay, arigatou gozaimasu. <laughs> Ya. <laughs> Abi şu ya diyenler bir tane reklamlarda falan çıkan böyle kaslı, atletik bir tane bunların meşhur bir oyuncusu mu diyeyim yani şeyi var. O. Onun şeyini, cosplay'ini <laughs> yapmışlar. Power Rangers? Ay. Get over here. <laughs> Ay, so. <laughs> Evet. <laughs> Abi çok komik ya. Yani şunu hayatta yapamam yani. <laughs> Yani bayağı şey bir de. <laughs> İmkanı yok yani. Şey, komutanı. Bir tane anime var. Çin animesi. Orada komutandı. Öldü. Shin'in şeyi, ustası gibi bir şey. Oo, bu adam da şey, bu abla da full şeyli. Dövmeli. Atım şurada otlaya dursun der gibi geziniyorlar bunlar da hep birlikte. <laughs> Aa, bu da şey mi? Çakıl mı? Çakmak taşlardaki şeyin çocuğu. Fred'in çocuğu muydu? Bitmek üzere. Basıyorum. Ay. Ey, <laughs> yakaladım. <laughs> Ay, arigatou gozaimasu. <laughs> Hmm. Yatta. Valla Shibuya'ya gitmeye fırsat olmadı. Bir yani biraz uzak geliyor oranın mesafesi, 45-50 dakika bir mesafe. Bir de Shibuya'da çok fazla gezilecek yer yok. Hani Shinjuku gibi ben çok böyle tur atabileceğin ve attığın tur noktalarında her yerde farklı şeyler görebileceğin bir yer değil. Yani Shinjuku o açıdan daha avantajlı. Bu arada bunu yakaladım.
<clears throat> Mickey'yi. O yüzden Shinjuku'da kaldım. Çünkü çok hareketli. Yani sürekli yeni karakterler geliyor. Bakın bıyıklı bıyıklı, sakallı sakallı abilerimiz. <laughs> Kawaii ne? <laughs> Yani Asterix gibi giymiş ama <laughs> Asterix gibi sakalları var ama <laughs> hizmetçi kostümü giymiş ya. <laughs> Yani buralar daha renkli o yüzden. Çünkü Shibuya'da olan arkadaşlar var. Onlar birkaç video fotoğraf attı. Hani burası kadar renkli değil. Evet, kalabalık oralarda. Ama bu kadar şey değil yani. Bir de salmıyorlarmış orada yani. Bayağı ilerleyin falan diyorlar. Yollar o kadar geniş değil. Hani araba yoluna da giremiyorsun. Burada araba geçmiyor buradan. Bak burada da prenses olmuş. Mario da kurtarmış herhalde onu. <laughs> Şurada bir Naruto karakteri. Kage Bunshin Ninjutsu. Ha, so ne? <laughs> Yalnız o hareket ustasının yaptığı kötü bir hareket. Sapık bir hareket. <laughs> Diye hatırlıyorum. Öyle renkli yani. Yavaş yavaş gecenin sonuna geliyorum. Bayağıdır buradayım. Yani saat 7'den beri buradayım. Yemek falan yedim arada. Onda da çok sıra bekledim. Sonra yine gezdim falan tekrar. Geziyorum, turluyorum, turluyorum ama yorucu yani. Kolay değil. Ama eğlenceli. Biraz daha gezeceğim. Sonra bugünlük bu kadar olacak.
Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk defa <laughs> söylüyorum bunu da. <laughs> Bakın burada da şey var. Süper neydi? Süper Saiyanlardan. Karakterin adını unuttum ya. Söyleyin. Şu da zaten Charizard. Snorlax. Pokemon'ların ortasında da işte şey çekiyor. Neydi? Hadouken miydi? Yok, bunda şeydi. M K M mi diyordu? Ne diyordu ya bunda? Unuttum. Aa, bu da şey. Kırmızı kafa. Neydi bu? Filmden şey çıkan. Bilen yazsın. Hatırlayamadım. Peter Pan.
Peter Pan değil o da.
Peter Pan'ın perisi.